Suriye'de kim kimle savaşıyor veya biz Suriye'de kimle savaşıyoruz? Bunu daha anlaşılır olması bakımından maddeler halinde ekleyebilirsiniz de. Daha doğrusu maddeler halinde değil, bir özet şeklinde buradan sunalım. Amerika El Bab'ın düşmemesi için bütün gücüyle savaşıyor. Yani Türk askeri ÖSO ile birlikte IŞİD'in elindeki El Bab'ı almaya çalışırken IŞİD'e karşı koalisyon kuran Amerika Birleşik Devletleri IŞİD'in El Bab'ı kaybetmemesi üzerine Türkiye ile savaşıyor.
Çok enteresan bir cümle oldu.
Evet. Çok büyük çatışmalar yaşanıyor. Türkiye ile açıktan savaşmaya cesaret edemeyen ne kadar devlet ve örgüt varsa PKK'sı, PYD'si, Hizbullah'ı, Devrim Muhafızları, ABD'si ve diğer düşman güçlerin silahlı unsurları DAEŞ kılığıyla karşımıza çıkıyor. Eş zamanlı olarak içerideki unsurları da medya, sosyal medya ve siyasetçiler üzerinden Türkiye'nin El Bab'tan çekilmesi için algı operasyonunu ve psikolojik harbi yoğunlaştırarak devam ediyorlar. Türkiye orada sünnetsizler ordusuyla savaşıyor. Yani korkunç bir tabloyla karşı karşıyayız.
Şu sırada sosyal medyada dönen bir habere göre de Rus uçakları El-Bab'da DAEŞ mevzilerini bombalamışlar Türk uçaklarıyla birlikte.
Evet, bu da demek ki amaçlarının tersiyle bu saldırılar sonuç buluyor. Türkiye ile Rusya'nın arasını bozmaya çalışıyorlardı. Aksine Rusya ile Türkiye'nin ilişkileri daha da sıkılaştırıp ortak operasyon yapmaya başladıkları anlamına geliyor sosyal medyadan gelen konulara baktığımızda.
Evet, resmi bir açıklama yok ama henüz
Bu arada bugün akşam saatlerinde tam detayını inceleme fırsatım olmadı. Enteresan bir haber geldi. Kanal A Haber.com'dan bakabilir seyircilerimiz. NATO'dan itiraf, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı pkk ile PYD'nin aynı olduğunu biliyor. NATO'ya bağlı teröre karşı savunma mükemmeliyet merkezinin yıllık dergisi yayınladığı bir makalede Batılı ülkelerin terör örgütleri pkk ile pyd arasındaki ilişkiyi net bir biçimde bildiklerini açıkça ortaya koydular. NATO'nun kendi dergisi PYD'nin pkk olduğunu biliyoruz diye bir
bunu ABD de biliyor, haberiniz olsun.
yayın yapıyor. Biliyor ama bilmemiş gibi veya değilmiş gibi hareket ediyor.
<laughs> Gibi devam.
Bu da enteresan bir şey.
ABD yıllardır uluslararası terörizmi, pkk terörizmini bilerek, isteyerek, kasten, tahammülen destekliyor ve yönetiyor. Desteklemek kelimesinin de ötesinde yönetiyor. Patronu.
Peki Türkiye'ye niçin saldırıyorlar? Dedik ya, bütün şer unsurlar, düşman kuvvetler ittifak halinde, koalisyon biçiminde bize saldırıyorlar. Amaç ne? Neden saldırıyorlar?
Bunun çeşitli sebepleri var. Bu sebepler artırılabilir ama ana sebepleri sıralayacak olursak Türkiye'ye Batılıların, Haçlıların saldırmasının sebeplerini şu şekilde anlatabiliriz. Bir, İslam dünyasını arkasından sürüklüyor. Yani Türkiye İslam dünyasını arkasından sürüklüyor ve Müslümanların birlik beraberliği için uğraşıyor. İki, Batı'ya ve Batı'nın yerel işbirlikçilerine rağmen Irak ve Suriye'ye girdi. Batı'nın planlarını ve projelerini alt üst etti. Cerablus, Çobanbey, El Bab, Başika, Musul oradaki kuvvetleriyle birlikte Türkiye. Türkiye'de Batı'ya ve NATO'ya karşı bir uyanış başladı. Siyasette, devlette bu yönde düşünceler olgunlaşmaya ve artmaya başladı. 4. FETÖ, PKK gibi Batı'nın hizmetinde olan örgütler ağır darbe almaya başladılar ve hizmetinde olan örgütler ağır darbe almaya başladılar ve zayıfladılar. Batı'nın Türkiye'yi bu örgütlerle sıkıştırabileceği algısı hızla çökmeye başladı. 5. Suriye'de PYD'ye kurdurmak istedikleri PKK devleti devre dışı bırakıldı yapılan operasyonlarla. Bu sebeplerle ülkeyi, devleti, halkı rahatsız ve çaresiz bırakmak için terör eylemlerini artırarak sürdürebilirler ama başaramayacaklar diyoruz. Türkiye'ye saldırmalarının sebepleri, ilave edeceğiniz şeyler varsa bu arada alabiliriz.
Batı blokunun parçalıyor olması, yeni bir dünya kuruyor olması, yeni bir sisteme imza atıyor olmaları en büyük sebeplerden birisi de o.
Bir daha söyler misin?
Batı sistemini parçalayıp yerine yeni bir sistem kuruyor.
Yani küresel sistemi dağıtan bir pozisyonda.
Küresel dağıtan bir rol.
Evet, orası doğru, önemli.
Bugün de çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan, daha doğrusu hafta sonu Türkiye'nin küresel bir ülke olduğunu ilan etmişti.
Küresel bir güç.
Güç, evet.
Bunu ilk defa söylüyor.
Evet.
Geçen hafta da ilk defa Trabzon'daki konuşmasında bu savaşın bir Hilal Haç Savaşı olduğunu söylemişti.
Savaş olduğunu söylemiş.
Bu hafta da Türkiye'nin artık bir küresel güç olduğunu ifade etti.
Küresel güç oldu.
İlk defa bunlar ifade ediliyor. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şöyle diyor. Dünyanın ve bölgemizin yeniden yapılandırılmaya çalışıldığı şu kritik dönemde eğer durmaya kalkarsak kendimizi bulacağımız yer Sevr şartlarıdır. Açık konuşmak lazım. Türkiye İstiklal Harbi'nden sonraki en büyük mücadelesini veriyor. Terör örgütleri bu kavganın sadece piyonlarıdır. Esas kritik cümle burası. Terör örgütleri bize karşı saldırıları da bu kavganın sadece piyonlarıdır. Bizim asıl mücadelemiz arkalarındaki güçlerledir. Bütün mesele bu.
Evet, yani evet.
Bizim asıl mücadelemiz arkalarındaki güçlerledir.
Güçler.
Ne diyorduk Suriye'de? Biz PKK ile IŞİD'de savaşmıyoruz.
Arkasındaki güçlerle savaşıyoruz. ABD'si, NATO'su, Almanya'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, İran'ı, İsrail'i arkasındaki güçlerle savaşıyoruz. Cumhurbaşkanı da o terör örgütleri bunlar piyondur. Bizim asıl meselemiz, mücadelemiz arkalarındaki güçlerledir diyor.
Neden Cumhurbaşkanı hedefte? Uzunca bir süredir.
İşte bunları açık ve net bir şekilde söylediği için.
İşte evet, batılı devletlere karşı bu gerçekleri haykırdığı için.
Burada ironik bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri 2 sene önce değerli seyirciler, Irak ve Suriye'deki IŞİD'e karşı koalisyon kurdu. 65'in üzerinde devlet bu koalisyona şey verdi, destek verdi. En başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere. Zaten onlar olmasa bile sadece Bağdat'ta Amerikan Büyükelçiliğinde 15-16 bin Amerikalı asker ve diplomat görevliler. Üstüne bir de ne kadar olduğunu bilmediğimiz sayıda asker. Uçaklar, tanklar, savaş gemileri denizleri çevirmiş vaziyette mücadele ediyorlar. Batı'nın bu mücadeledeki komikliğini ve ikiyüzlülüğünü, sahteliğini göstermesi bakımından çok çarpıcı bir tablo bu. ABD ve Rusya 30 bin IŞİD'linin 85 binini öldürdü. ABD ve Rusya 30 bin IŞİD'linin 85 binini öldürdü. Yanlış duymadınız.
Çok zor bir matematik problemi bu.
Evet, zor bir matematik sorusu ama bunu yaptılar yani, becerebildiler. Nasıl oldu bu iş? CIA'nin Eylül 2014 raporu diyor ki IŞİD'in Suriye ve Irak'ta toplam 20 bin ila 31.500, bak 500'ünü de söylüyor, 31.500 arasında savaşçısı var. Aynı CIA, yani şu Amerika'nın istihbarat servisi, aynı CIA bir sene sonra Eylül 2015 raporunda diyor ki IŞİD'in Suriye ve Irak'ta toplam 30 bin savaşçısı var. Demek IŞİD'e karşı mücadele eden koalisyon 1500 IŞİD'çiyi öldürmüş. Aynı ABD'nin Aralık 2016 raporu, bu ay yayınlanan raporu ne diyor peki? Biz diyor 2 yılda 50 bin IŞİD'liyi öldürdük. 31.500 IŞİD militanı varmış. 2 yıllık büyük mücadele neticesinde 50 binini öldürmüş.
50 bin
Yalandan kim ölmüş?
31.500'ün 50 binini öldürmüş. Helal olsun. Peki Rusya bundan geri durmuyor tabii yani. O da büyük iş yapıyor. Peki Rusya bundan geri durmuyor tabii yani. O da büyük iş yapıyor. Bir sene aşkın süredir Suriye'de. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu da dedi ki Suriye'de Rus savaş uçaklarının hava saldırılarında 35 bin muhalif öldürdü. Yani bu biraz daha yuvarlak söylüyor. IŞİD demiyor, muhalifleri de içine katarak söylüyor.
Evet.
Yani toplam 50 bin Amerikalı öldürmüş, 35 bin de Rusya öldürmüş, 85 bin ediyor. 31.500 IŞİD'linin 85 binini başarıyla iki devlet öldürmüş.
Evet, demek ki evet, sonuç.
Sonuç. Suriye'nin yarısı IŞİD'in kontrolünde.
Evet. IŞİD'le mücadele eden de Türkiye'den başka kimse yok. O Türkiye ki 2013 yılından itibaren özellikle FETÖ'cüler başta olmak üzere Doğan medyası ve Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri ve ben, Sözcü, Cumhuriyet vesaire o Türkiye ki bütün bunların IŞİD iftirası attıkları bir Türkiye. IŞİD'le mücadele eden yegane devlet olarak mücadeleye devam ediyor. Ne oldu psikolojik harp? Çöktü gitti. O iftira atanlar, IŞİD iftirası atanlar nerede? O casuslar, etki ajanları nerede? Kaçtılar gittiler. Kaçmayanlar da şu anda medyada görev yapanları ya da siyasetçiler de dillerini yutmuş durumdalar.
Şimdi burada tabii Cumhurbaşkanı da birkaç gün önce dile getirdi. Kilis'e bomba düştüğünde nerede bu devlet diyorsunuz? Kilis'e bomba düşmesin diye Suriye'ye girdiğimizde Suriye'de ne işiniz var diye soruyorsunuz diyordu. Dolayısıyla geçen hafta şehit sayımız, kayıp sayımız arttı. Bunun üzerine eleştiriler tekrar yoğunlaştırılmaya başlandı. Yani Suriye'de ne işiniz var diyenler bu cümlelerle doğrudan söylemeseler bile dolaylı olarak bu anlama gelecek eleştirilerde bulundular. Burada tabii bir şehit dahi büyük rakamdır. Bir Mehmetçiğimizin tırnağına zarar gelmesi bile büyük acı verir. Fakat her şeyin bir bedeli vardır. Bağımsızlığın ve özgürlüğün de bir bedeli vardır. Eğer biz oradaki mücadeleyi vermezsek Antep'i de, Kilis'i de, Cizre'yi, Şırnak'ı, Van'ı da tutamayız. Fırat Kalkanı'nda bugüne kadar 37 şehit vermişiz.
Bugün bir şehidimiz daha var.
38.
Tedavi olan bir askerimiz şehit oldu.
Evet, doğru. Evet. 38 olmuş oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanı inşallah cennettir. Bizi de şefaatine nail etsin. 24 Ağustos'tan bu yana süren 4 ay aşkın süre zarfında 37 şehidimiz olmuş Suriye'de. Bu sadece El Bab'tan değil, Suriye'nin başka yerlerinden gelen şehitler de içinde. Peki PKK'nın hendek çatışmalarında sadece Cizre'de, sadece bir ilçede 53 şehit verdiğimizi Biliyor muyuz? Bu bir beka meselesidir. Bir ülkenin hayat memat meselesidir. Dolayısıyla keşke şehitlerimiz olmasa ama ne yazık ki böyle bir gerçekle de yüzleştiğimizi ve karşı karşıya kaldığımızı, kalmak zorunda olduğumuzda ne yazık ki bilmemiz gerekiyor.
De İsrail'in sözcüsü birkaç gün önce bir başlık attı.
Hangi başlık?
14-16 şehit verdiğimizde sürmanşetinde ne dedi? Bunlar dedi geldiler Gazze'den saldırdı.
Gazze'den geldi. Evet.
Şimdi Gazze'deki Filistinler sanki bunu yapıyor gibi anlatıyor. Böyle bir optik çarpıtma yapıyor. İsrail'in katlettiği...
Gazze'de de kendisi gibi adamlar var. Filistin'de de Sözcü'dekiler gibi adamlar var.
Evet.
Irak'ta da Sözcü'deki gibi adamlar var. Biz de bunu hatırlatalım.
Bugüne kadar Sözcü Türkiye'ye yönelik terör saldırılarında kimin yanında yer aldı? Örnek vereyim.
Terör örgütlerinin yanında yer aldı.
Terör örgütlerinin yanında yer aldı da şimdi bak.
Uzatmaya gerek yok ki. 7 Haziran'da terör örgütünün siyasi uzantılarının reklamını, propagandasını yapmadılar mı?
Yaptı tabii, gayet tabii.
Bunlara oy verin demediler mi?
Şimdi örneğe bakın şimdi. 10 Kasım 2010'da Türkiye'de son büyükelçilik görevinde bulunan Gabi Levi kimi gizlice ziyaret etti? Sözcü gazetesinin patronunu ve patronun babasını ve yayın yönetmenini ziyaret etti. Ve bunu açıklama getiremediler.
Yeni gelen de görüşmüştür herhalde.
O hemen gitmiştir oraya. Başka? 31 Mayıs 2010 tarihinde Mavi Marmara katliamında Sözcü Tel Aviv'in yanında yer aldı. Ankara'ya ateş püskürdü. Bitmedi. Birkaç saat arayla yine 31 Mayıs 2010'da İskenderun'da 7 şehit verdik. O saldırıda, PKK saldırısında İsrailli özel güvenlikçilerin de yer aldığı kanıtlandı. Mahkeme kayıtlarında var bu. Ve Sözcü tek kelime o hadisede, o saldırıda, o terör olayında artık bu son FETÖ'cü suikastçıdan sonra her şey aşikar hale geldi. Şimdi burada bu küçük elçi Herbst'ün açıklamasında bunların İslam dünyasında bunca zamandır nasıl sömürge düzeni kurmak için çaba sarf ettikleri, içerideki Truva atlarını inşa ederek, Truva örgütleri ya da yapıları inşa ederek o İslam ülkelerini sömürge düzeni içerisinde yönetmek ve onları işgal etmek politikalarının bir yansıması bu sözler. Bu aşağılık sözler, bu aşağılık açıklamalar. Bunu toparlıyoruz. Kendi Türk ordusu içerisindeki FETÖ'cüleri ne diye tanımlamış oluyor bu durumda? İslamcılaşmış olarak tanımlamıyor.
Radikal.
Evet, yani kendilerinden, kendilerinin bir piyonu olarak bunlara bağlı olduğu bu cümlelerden de dolaylı olarak ortaya çıkmış oluyor.
Amerika İslam ülkelerinde samimi Müslüman, dindar, Müslümanların dindar olması, kendi değer yargılarına sahip çıkması, kendi inandıkları gibi yaşamalarına karşı bir örgütlenmiş ve saldırı, örgütlü bir saldırı altında yıllardır ve samimi Müslümanları hedef olarak her defasında seçiyor ve onları her fırsatta öldürmeye devam ediyor. Bu yolda da Türkiye'de bağımsız Müslüman Türkiye oluştuğu için son 10 yılda Türkiye'yi işgal etmek için kendi terör örgütü FETÖ ile birlikte 15 Temmuz'da FETÖ eliyle saldırdı, işgal etmek istedi fakat başarılı olamadı. Olay budur.
Bu geçen hafta AGİT Dışişleri Bakanları toplantısında sarf edilmiş sözler. ABD küresel magandalığını sürdürmeye kalkışıyor. Dışişleri Bakanı John Kerry'nin Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan sözlerini bir kere daha burada hatırlatalım. Nasıl tehdit ediyordu? İsim vermiyor. Ne ülke ismi veriyor, ne lider ismi veriyor, ne de yönetimden bahsediyor. Karambole tanımlıyor ama kimi kastettiği ortada. Yolsuzluk artıyor, otoriterlik artıyor. Bazı liderlerin gücünü pekiştirmek için anayasayı değiştirme hamlelerini görüyoruz. Medyanın yeni platformlarından yalan haberler yayılıyor, bizleri kastediyor. Bazı yerlerde işkencenin savunulduğunu görüyoruz. Bütün bunlar AGİT'in temel kurucu ilkelerine açık saldırı oluşturmaktadır.
Guantanamo'dan bahsetsin Siyonist John Kerry. Guantanamo'dan bahsetsin.
Yok yok, Belçika'daki o NATO denetçisi adamı da bu kastettiği ülke infaz etmiştir değil mi?
Evet. Onu nasıl öldürdüklerinden bahsetsin. Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Bu şey değil, işkence sayılmaz bu.
Tabii, o, tabii. Guantanamo ya da Belçika'daki olaylar hiç sayılmaz.
Tabii.
Evet.
Çok açık olayım demiş. Buraya kadar kapalı konuştu ya, çok açık olayım demiş.
Evet.
Açığı da şöyle. Bağnazlık ve muhaliflere baskı kurma, susturma hiçbirimiz için yeni ve normal sayılamaz. Ama NATO'da bir general aleyhimizde rapor hazırladığı zaman kafasına kurşunu sıkar, yok edersin.
Öldürürüz diyorlar tabii.
Bu son derece demokratik, insan haklarına uygun, özgürlükçü bir cinayettir.
Evet. Zorbalık yönetimi olmuyor bu.
Tabii zorbalık değil ya, bu normal, bu demokratik bir cinayettir.
Evet. Gerçekleri açığa çıkartacak. Evet. Evet. Demokratik bir cinayet. Ünlem. Kim bunu söyleyen? Kısa bir süre önce Dünya Yahudi Kongresi'nde ben Siyonistim. Yahudi değilim ama Siyonistim. Ve Siyonist olmak için de herkesin Yahudi olmasına gerek yok. Mesela ben Siyonistim dedi John Kerry. John Kerry bunu söyledi.
Bu değildi o şeydi galiba. Başkan yardımcısı Joe Biden'dı o.
Pardon. Ha, Joe Biden'dı. Bu da aynı kabinin.
Joe Biden.
Ben şuraya geleceğim.
Evet. Ama öyle demesi gerekmiyor.
Şimdi hayır.
Zaten Siyonizmin politikalarının aynısı bu da farklı.
Bu da bunun da Siyonizmle bağlantısı var.
Evet. Ve ne demişti? Bağnazlık ve muhaliflere baskı kurma, susturma hiçbirimiz için yeni ve normal olamaz. Yani sen muhalif gördüğün Rusya'nın Ankara Büyükelçisini FETÖ üzerinden temizleyebilirsin. Bu zorbalık olmaz.
Evet.
Sen Rusya'ya diz çöktürmek için Latin Amerika ile bağlantılı büyükelçisini, dışişleri görevlisini infaz edebilirsin. Bu zorbalık olmaz. Sen oğlum senin aleyhinde rapor hazırlayan NATO denetçisini infaz edebilirsin NATO'nun merkezinde. Bu zorbalık olmaz. Ama Türkiye'de halk oylamasına götürülerek yapılan anayasa değişikliği çalışması zorbalık olur. İşte Amerika'nın gerçek yüzü. Burada telaşları var. Çok sıkıntılılar. Söyleyecek yalanları da azaldı. Yalan bitmez bunlarda ama neden tutuştuklarının bir sebebi de burada John Kirby Dışişleri Sözcüsü tarafından açıklanıyor. Bu cinayetlerin sebebi de aslında buradan ortaya çıkıyor. Ne demişti Dışişleri Sözcüsü John Kirby? ABD'nin görüşmeye devam